on dördüncü hafta Spor Toto yapay zeka tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. E, biliyorsunuz kanalımızda hem Spor Toto'da hem de İddaa'da her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. E, Spor Toto'da haftanın beş günü kanalımızda yayınlar oluyor. Birazdan e, sizlerle yapay zekanın tahminlerini paylaşacağım. İşte formül tahminleri. Formül tahminlerini paylaşırken de yine yapay zekanın hem Formül on üç hem de Formül on dört tahminlerini de paylaşacağım. E, Formül on üç iki tek on üç çift, e, Formül on dörtte beş tek on çift şeklinde paylaşacağız arkadaşlar. Yine son tahminlerimizi, tekli çiftli tahminler. Yani Toto'da haftanın beş günü kanalımızda Spor Toto yayınları var. E, İddaa'da da her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşırken hafta sonu da yüksek oranlı bir kupon paylaşımımız oluyor. Sizden de istediğimiz sadece arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız. Şunu da hatırlatayım. Ee, kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncelerimizi, kendi uygulamalarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Yani birilerine bir artısı, bir faydası dokunursa ne mutlu bize arkadaşlar. Tamamıyla hedefimiz bu yönde. Şimdi Spor Toto'nun, e, yapay zekanın Spor Toto tahminlerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. on beş maçın hem yapay zeka tekli tahmini hem çiftli tahmini, bir de biliyorsunuz her hafta bin iki yüz seksen T L'lik bir yapay zeka kuponu paylaşıyoruz. Yine bin iki yüz seksen T L'lik bir kupon paylaşımımız oluyor. Zaten kanalımızda paylaşmış olduğumuz hem kendi kuponlarımız, hem yapay zeka kuponları, hem formül kuponları tamamı bin iki yüz T L bandında. Şimdi yapay zekanın bu haftaki tahminlerini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. <coughs> Gençler Birliği Başakşehir maçı tekli tahmin maç sonucu sıfır, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Gaziantep Rize Spor maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini bir sıfır çifte şans. Trabzon Alanya maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir şeklinde arkadaşlar. Antalya Beşiktaş maçı tekli tahmin maç sonucu iki, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu iki.
Kasımpaşa Göztepe maçı tekli tahmin maç sonucu bir. E, çiftli tahmin bir iki çifte şans. Kupon tahmini bir iki çifte şans. E, Karagümrük Konya maçı tekli tahmin maç sonucu sıfır. Çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini sıfır iki çifte şans. Kocaeli Galatasaray maçı tekli tahmin maç sonucu iki, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu iki arkadaşlar. Fenerbahçe Kayseri maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir arkadaşlar. Samsun Eyüp maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Anderlecht Kulüp Brugge maçı tekli tahmin maç sonucu iki, ee, çiftli tahmin bir iki çifte şans. Kupon tahmini bir iki çifte şans. Monaco Lens maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır e, çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir arkadaşlar. Tottenham Manchester United maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Manchester City Liverpool maçı tekli tahmin maç sonucu iki. Liverpool'un e, kazanacağını ön planda gösteriyor yapay zeka. Tekli tahmin maç sonucu iki, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini sıfır iki çifte şans. Espanyol Villarreal maçı tekli tahmin maç sonucu sıfır, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini sıfır iki çifte şans. Juventus Torino maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir arkadaşlar. Hemen yapay zekanın e, kupon tahminlerini bir kez daha hızlı bir şekilde sizlerle paylaşayım. Sadece kupon tahminini paylaşıyorum arkadaşlar. bin iki yüz seksen T L sekiz tek yedi çift şeklinde. Zaten demin de söyledim. E, kanalımızda paylaşmış olduğumuz hem yapay zeka hem kendi kuponlarımız hem formül kuponları tamamıyla bin iki yüz T L bandında. Yine yarın da formül e, tahminlerimizi de hem beş tek on çift formül on dört hem de iki tek on üç çift formül on üç tahminlerimizi hem yapay zekanın hem de kendi tahminlerimizi yine bu şekilde paylaşacağız. E, Formül on dört beş tek on çift bin iki yüz T L tutarken iki tek on üç çift bin iki yüz seksen T L tutuyor. Ya ben haftalardır, e, üç haftadır oynuyorum iki tek on üç çift Formül on üç. Yani on üç maçta sürpriz aramak Ki bir tanesinde e, iki hafta önce yüksek rakam veren şeye çok yaklaştık. Tekimiz gitti. Samsun'u tek vermiştik Rize Spor maçında. Ondan yattık. Bir tane de kolon şansı denk gelmedi. Şey maçı, Beşiktaş maçı. Yani o maça da sıfır iki demiştik ama e, kolon şansı Beşiktaş'a vermişti. Maç gitti bir bir berabere bitti Kasımpaşa Beşiktaş maçı. Bir de o maçtı. iki tek on üç çifti ben Formül on üçte kendim de oynuyorum. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Hemen yapay zekanın bin iki yüz seksen T L'lik kuponunu hızlı bir şekilde sadece kuponu paylaşıyorum arkadaşlar. Paylaşıyorum. Gençler Birliği Başakşehir maçına Gençler Birliği kaybetmez demiş. bir sıfır çifte şans. Gaziantep Rize maçına da Gaziantep kaybetmez. bir sıfır çifte şans. Trabzon'u direkt bir atmış. Maç sonucu bir. Beşiktaş'ı da direkt atmış. Maç sonucu iki. Kasımpaşa Göztepe maçına berabere bitmez demiş. bir iki çifte şans. Karagümrük e, Konya maçında da Konya yenilmez demiş. sıfır iki çifte şans. Kocaeli Galatasaray direkt maç sonucu iki demiş. Fenerbahçe Kayseri'ye direkt maç sonucu bir. Samsun Eyüp direkt maç sonucu bir. Anderlecht e, Kulüp Brugge bir iki çifte şans berabere bitmez demiş. Monaco Lens'e direkt maç sonucu bir. Tottenham Manchester United direkt maç sonucu bir. Manchester City Liverpool'a Liverpool kaybetmez demiş. sıfır iki çifte şans. Espanyol Villarreal'e de Villarreal kaybetmez. sıfır iki çifte şans. Juventus Torino maç sonucu bir arkadaşlar. Bu haftanın yapay zeka kuponu da bu şekildeydi. Kanala abone olursanız, videoya beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.